Merhaba, yirmi yedi Haziran Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Venüs ile üçgen açısı sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman. Sevgi dolu ve anlayışlı ruh haliniz sizi popüler kılacak ve kolayca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Bu flört için mükemmel bir zaman. Çünkü çekiciliğiniz ve güzelliğiniz gerçek dürüst aşkı çekecek. Venüs'le üçgen açı yapan ay çok anaçtır. Bu yüzden bebek yapmak, bebek sahibi olmak için doğru zamandır. Ailenizi besleme ve korumak isteyeceksiniz. Hepsinden önemlisi onları kucaklamak ve öpmek, onlara nezaket, sevgi ve şefkat göstermek istersiniz. Bu iyilik veya borç istemek için de mükemmel bir zaman. Çünkü başkalarının size hayır demesi zor olacak. Ay Venüs ile üçgen, Ay Venüs üçgen geçişi eğlence ve boş zaman aktiviteleri için idealdir. Tatil rezervasyonu yapabilir ya da tatile çıkabilirsiniz, hediye alıp verebilir, oyun oynayabilir, film izleyebilir ya da bir lunaparka gidebilirsiniz. Yaratıcı, sanatsal ve müzikal potansiyeliniz şimdi açığa çıkacak. Neden biraz ev dekorasyonu, bahçecilik, örgü veya dikiş denemiyorsunuz? Aynı zamanda iyi bir moda anlayışınız ve güzelliği takdir etme yeteneğiniz de olmalı. Bu transit al-, alışverişi ve genel olarak da para harcamayı destekliyor. Moda, kozmetik, mücevher, sağlık ve güzellik ürünleri için alışveriş yapın. Kendinizi bir makyaj, masaj veya yeni bir saç modeliyle şımartın. Rahatlama, eğlenme ve parti zamanı. Bu kendinizi suçlu hissetmeden hoşgörülü olmanıza izin vermeniz gereken bir zamandır. Ancak tatlı yiyecekler veya alkol kullanan biriyseniz kısa süre içinde kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Kendinizi iş için motive etmek bu rahat geçişle ilgili bir başka potansiyel sorundur. Ay Satürn ile kavuşum yapıyor. Ayın Satürn'e kavuşumu sizi mantıklı, gerçekçi, nostaljik ve kasvetli yapar. Sevdiklerinizi özellikle aile üyelerine, çocuklara, kadınlara ve sevgi size bağımlı olanlara karşı daha sorumlu hissetmenizi sağlar. E, hayatınızdaki yapılar istikrarlı ve güvenli ise ev işlerine ve ailenize pratik yollarla bakmaya odaklanabilirsiniz. Bir kriz anında bile ne yapmanız gerektiğini sezgisel olarak bilmelisiniz. Çabalarınız fark edilmez, edilmese bile e, görevlerinizi yerine getirmek duygusal tatmin sağlayacaktır. Yakın ilişkiler duygusal olarak besleyici olmalı ve paylaşılan sorumluluklar yerine getirilebilir. Ancak ilişkilerinizdeki sorunlar ya da Evde veya işte yaşadığınız sorunlar nedeniyle hayatınız istikrarsızsa bu duygusal açıdan zorlayıcı bir dönem olabilir. Yine de bir sorumluluk duygusu hissedeceksiniz ancak bu suçluluk veya eleştiri yoluyla ortaya çıkabilir. Başkalarıyla duygusal bağ kurma çabalarınız reddedilebilir. E, bu da daha derin yalnızlık ve e, savunmasızlık duygularına yol açabilir. Duygularınız artık gerçek, her şeyi daha derinden hissediyorsunuz. Ancak yaşam koşullarınızın duygularınızı etkilediği gibi bilinçaltınızı da e, gerçekliğinizi etkileyebilir. Şimdi duygularınızın sorumluluğunu üstlenebilir ve yeni bir gerçeklik yaratabilirsiniz. Geçmiş hatalardan ders alın veya bilinçaltınızı yeniden programlayın. Ayın Satürn'le kavuşumu bilinçaltınızı daha olumlu bir çerçeveyle sıfırlayabilir. Ay Merkür üçgen açı yapıyor. Ay Merkür üçgen transiti olayları daha net görmenizi sağlar. Duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel düşünce süreçlerinizi dengeleyerek keskin algılama becerileri kazandırır. Başkalarını kolayca okuyabilir ve herhangi bir durumu hızla değerlendirebilirsiniz. Sağlam muhakeme ve karar verme becerileri sağlamak için duygularınızla temas halindesiniz. Arkadaşlarınızla ve ailenizle sosyalleşmek her zamankinden daha önemli, daha samimi bağlar kurabilirsiniz. Bu da arkadaş edinmek ve yeni ilişkileri bir sonraki seviyeye taşımak için iyi işarettir. Topluluk önünde konuşmak ve yazmak, e, duygu ve düşüncelerinizi paylaşmak ve her türlü iletişim için iyi bir zaman. E, ilişki sorunları veya bir danışmana görünmek gibi daha kişisel tartışmalar tercih edilir. Rüyalar ve anılar canlı ve bilgi, e, bilgilendirici olmalıdır. Çocukluğunuz veya aile e, geçmişiniz hakkında bir şeyler öğrenebilirsiniz. Sezgisel veya psikik güçleriniz artabilir. Genel olarak aile üyeleri veya kadınlarla yapacağınız görüşmeler uyumlu ve duygusal açıdan besleyici olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.